Toros Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Meslek Yüksekokulu öğrencilerine mesleki uygulama öncesi bilgilendirme ve oryantasyon eğitimi verildi. yedi Ocak iki bin yirmi iki Cuma günü saat birde kırk beş Evler Kampüsü Konferans Salonu'nda gerçekleşen oryantasyon eğitimine akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Doktor öğretim üyesi Efdal Oktay Gültekin ve öğretim görevlisi Aynur Çelik tarafından verilen eğitimde öğrencilere hastane enfeksiyonları ve Covid'den korunma yolları, izolasyon işaretleri, kişisel korunma ekipmanları, iğne batması durumunda yapılması gerekenler, sağlık personeli ve hasta ile yaşanabilecek iletişim sorunları, öğrenciye güven duyulması, atıklar ve el hijyeni konularında bilgiler verildi.